Napolyon, kimilerine göre dahi bir komutan, kimilerine göre ise dünyayı ele geçirmeye çalışan hırslı bir lider. 1769'da Korsika'da doğdu ve genç yaşta orduda hızla parladı. Avrupa'nın kaderini değiştiren manevraları, hızlı karar alma yeteneği ve savaş alanındaki sezgisi onu tarihin en büyük komutanlarından biri yaptı. 1799'da Fransa'nın kontrolünü ele geçirip kendini önce konsül, sonra da imparator ilan etti. Hayali, kendi liderliğinde birleşmiş bir Avrupa'ydı. Ancak bu yayılmacı politika, özellikle de felaketle sonuçlanan Rusya seferi, çöküşünün başlangıcı oldu. Peki Atatürk Napolyon hakkında ne düşünüyordu? Atatürk, Napolyon'un askeri dehasına ve manevra kabiliyetine büyük saygı duyuyordu. Ancak onun imparatorluk tutkusunu ve stratejik hatalarını asla benimsemedi. Onu bir büyük komutan olarak görüyor fakat siyasi bir model olarak almıyordu. Napolyon hem parlak bir komutan hem de büyük hatalarıyla ders alınacak bir figürdür. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.